Fazla zamanınızı almayacağım. Gönül abla yalvarırım iki dakika dinleyin beni.
Evimizden hemen gidiyorsun.
Senden iki dakika istiyor. Benden beş dakika istemişti hanımefendi.
Sana da mı geldi?
Evet.
Bunu niye bana söylemiyorsun? Ha? Seninle sonra konuşacağız. Bir dakika bile ayıramam sana. Güle güle. Hadi.
Hadi, hadi Tutku, hadi ne olur zorluk çıkartma. Hadi gider misin lütfen buradan ya?
İzin verin kalayım lütfen.
Aa Tutku abla.
Canım.
E bu ne güzel sürpriz. Hoş geldin.
Hoş bulduk canım. Baskın basanındır dedim. Geldim.
Ha, çok iyi yapmışsın. E yani baba, Gönül ablaya. Tutku abla geliyor siz söylemiyorsunuz.
Kızım söyleyecektik, yeni geldi işte. Yani yeni geldi sayılır.
Evet, ben hatta sizin odanıza gelip sürpriz yapacaktım ama sen benden önce davrandın.
Ya. Ben bir Orçun'u da çağırayım. Orçun bak kim gelmiş. Neredeydin, neler yaptın?
Biz bir yıldır görüşmüyoruz değil mi sen de?
Hı.
Evet, neredeyse. Buradaki işimden ayrıldıktan sonra apar topar yurt dışına gitmek durumunda kaldım.
Aa, niye?
Tedavi olmak için.
Tedavi mi? Ne hastalığın vardı ki senin?
Evet sen gayet iyi değil miydin?
Neyse, kötü günler geride kaldı. İyileştim şimdi, çok iyi hissediyorum.
Çok üzüldüm ya. Nasıl bir hastalığın varmış ki?
Merveciğim, tamam artık bu hastalıklar falan değil mi? Konuşmayalım artık bunları.
E, bence de.
Ya sık boğaz etmeyin şimdi sorularla. Zaten bir uğramış hemen hemen gidecekmiş zaten değil mi?
E, aslında yani bunca zaman sonra çocukları sizi gördükten sonra izin verirseniz biraz daha kalayım.
Evet.
Tabii canım niye izin vermesinler? İstediğin kadar kal.
Hatta akşam yemeğine kal. Yemeği birlikte yiyelim.
Olmaz, olmaz, olamaz.
Neden ya?
Olur.
Çünkü biz, hayır olamaz, biz evde değiliz. Biz evde değiliz, sizin de dersleriniz var.
Ay tamam bizim derslerimiz beklesin ne olacak ki? Bir yıldır görüşmüyoruz şurada.
Kızım olmaz diyorum işte.
Evet.
Ha. Çalışıyor musun Tutku abla?
Yok Merveciğim, iş arıyorum.
E tekrar Haluk amcaların şirketinde işe başlasana.
Sana ne oğlum? Sen niye karışıyorsun?
Aa.
Bilir Tutku ablanız ne yapacağını.
Gönül abla çok da kötü bir şey demedi ki Orçun. Gayet mantıklı bir fikir. Sen bir sor istiyorsan Haluk amcaya. Görüştünüz mü hiç?
Yok, görüşmedik. Ben döner dönmez hemen ilk önce size geldim. Giderken apar topar gitmiştim. Sizinle vedalaşamadım. Çok özür dilerim. Umarım beni affedebilirsiniz.
Yok canım ne olacak önemli değil ya.
Ya vardır mutlaka mantıklı bir sebebi.
Tabii canım.
Siz ne kadar akıllı çocuklarsınız ya. Çocuklarınızla gurur duyuyor olmalısınız.
Duyuyoruz, duyuyoruz. Bugüne kadar bizi utandıracak bir şey yapmadılar.
Evet, bizim çocuklarımız başkalarına benzemez. Güvenilirdirler bir kere. Yalan söylemezler, sahtekarlık yapmazlar.
Babacığım sağ ol da ne alaka şimdi?
Evet anne ya. Ne alaka durduk yere övdünüz şimdi bizi?
Durduk yere değil aslında.
Onlar bugüne kadar öyle örnekler gördüler ki hayatta. Büyük hatalar yapan pek çok insanla karşılaştılar.
İşte bu yüzden de kime inanacağımızı çok iyi biliyoruz.
Kime güveneceğimizi de.
Ee, bir yandan tabii e, tecrübeleri onlara insanların değişebileceğini de gösterdi. Yani iyi bildiklerinin kötü olabileceğini ama kötü olduğunu düşündüklerinin de aslında iyi olabileceğini, değişebileceğini gördüler. Ya da umarım görürler. Anlaşılan sizi de bu tecrübeleriyle yetiştirmişler.
Hı. Dediklerine katılıyorum ama bazı insanlar asla değişmezler.
Kesinlikle. Değişmiş gibi görünürler, değil mi?
Ben hiçbir şey anlamadım.
Ben de.
Hı. Anlamayın siz çocuklar, anlamayın. Biz anladık, değil mi?
Evet, yeni numaranı kaydettim Tutku abla.
Tamam canım, ee, sen de çaldır, ben de seni kaydedeyim.
Tamam, çaldırıyorum hemen. Tamam.
Dersler nasıl bu arada?
Çok şükür yuvarlanıp gidiyoruz.
Senin Orçun?
Eh, yani özel ders falan olur. Daha iyi olacak inşallah.
Özel ders alıyorsun.
Hı hı.
E, kimden ders alıyorsun? Bak kıskanırım ama baştan söyleyeyim.
Gencer diye biri. Ya Tutku abla senden iyi olmasın. Ama müthiş bir adam. Çok iyi anlaşıyoruz.
Öyle mi?
Hı hı.
<laughs> Bak Gencer abini bana tercih ediyorsun ha?
Ya öyle bir şey demek istemedim ya.
<laughs> Peki. Ama bak seni uyarayım. Eğer telefona öyle bakmaya devam edersen boyun fıtığı olabilirsin. Gencer abin de böyle dikkatli mi benim gibi?
O, ona dikkatli denmez, pimpirikli denir. Hem sen annemden de beter çıktın ya. Bana bir şey olmaz.
Peki sen bilirsin. Ben yine de uyarmış olayım seni ama.
Tamam işte artık tam nedir bu hastalıklar hastalıklar konuşma. Hadi yok mu sizin ödeviniz çocuklar? Odalarınıza gidin isterseniz. Ha?
Merve kendine gel, ne yapıyorsun? Gönül ablan ne diyorsun yap lütfen. Aa.
Ee, ben yine gelirim zaten. Ee, hem bak sen de derslerini aksatma, sonra Gencer abin kızar Orçun.
Bak kıskandı. Gördünüz mü?
Ee, kıskanırım tabii.
O zaman görüşürüz.
<laughs> Görüşeceğiz canım.
Aa, iki dakika benim odama gelir misin Tutku abla? Sana bir şey göstereceğim. Gel gel.
Tabii gelirim.
Gideyim o zaman.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.